Seyyidina Hazreti Ömer döneminde mescidi hiç ihmal etmeyen bir genç var. İhtimal Halife-i Ruhi Zemin'in hep arkasında namaz kılıyor ki, arkasında böyle bir cemaatin bulunduğunu çok iyi biliyordu. Bu bekar her gün evinden mescide, mescitten eve gelip giderken, güzergahında bir ev var. Taife-i Nisa'dan birisi gönlünü kaptırmış. Her defasında bir oyunda, bir fettanlıkla, bir fitne ile onun karşısına çıkıyor ve onu çizgi değiştirmeye zorluyor. Sen gel gör ki koca yiğit fütursuzca gelip geçiyor oradan her gün. Ve nihayet insandır yani. Ve bir gün o kapının önünden geçerken adımlar biraz ağırlıyor. Hızını biraz kesiyor. Bu esnada kim bilir belki mescitten çıktığı andan itibaren virdi zeban olmuş bir ayet. İşte tam hızını kesip belki de bakmak, ne diyorsun demek istiyordu ona. Belki öyle diyecekti ama fitneye bir adımdı bu. Bir de baktı ki çoktan dilini bir ayet tutmuş. Kendine göre ayet dile hükmediyor. İnnellezîne ettekav izâ messehum tâifun mineşşeytan tezekkerû fe izâ hum mubsirûn. Şeytandan bir taif, görünmeyen birisi gelip onlara dokunduğu zaman, buna tayf da diyebiliriz. Şeytandan şualar, öldürücü şualar, tayflar gelip çarptığı zaman tezekkaru, birdenbire hatırladılar. Fe izâ hum mubsirûn derken gözleri açılıverdi. Gözleri dört açılıverdi. Sahabi dilinde bu maalde olan, takva dairesi içindeyken şeytandan gelen tayflara maruz kalıyor. Ve birden Allah'ı hatırlıyor. Ve derken gözleri dört açılıyor. Kendine geliyor. İşte bu maalde olan ayetin diline dolanmış olduğunu gördü bir dizeban. Bu arada o zayıf kalbi dayanamadı buna. Yıkıldı gitti bu delikanlı. Yıkıldı gitti. O günden sonra mescide gelmez oldu. Bir gün sabır, iki gün sabır. Hazreti Ömer sordu, birisi vardı safın şurasında. O genci bir iki gündür görmüyorum. Ey Allah'ın peygamberinin halifesi. O genç bir yerde öldü. Utandık size söylemeye. Bir kadının, fettan bir kadının kapısının önünde ölü bulduk onu.
Utandık söylemeye ve götürdük gömdük. Bana haber vermeli değil miydiniz? Utandık ey emir el müminin. Ve mezarına koşuyor. Başında duruyor. Vakayı anlatıyorlar. Kadın ona doğru adım atınca tevakkuf ve sonra irkilme, sonra Allah'ı hatırlama, sonra bu ağır akıma, ceryana kalbin tahammül edemeyişi, sonra kalbin duruşu ve ölüşü. Bir günaha girerim endişesiyle kalbin duruşu ve ölüşü. Mezara götürün beni, mezarda başında duruyor. Avazı çıktığı kadar bağırıyor Ömer. Sesini ötelere dahi duyurabilecek güçte koca Ömer.
وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Ya şab! وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ.
Rabbisinin huzuruna çıkacağı günün endişesini taşıyan, o korkuyla iki büklüm olanlar için iki tane cennet vardır diyor. Birdenbire mezarı lerzeye getirecek bir ses duyuldu.
Ya emir el müminin, inni vecedtuha merreteyn. Ey müminlerin emiri, senin dediğin o şeyi ben iki defasını buldum burada. Ben iki katını buldum burada.
Cennetin müştakane beklediği nesil olmayı arzu ediyorsanız, burada bedeni arzulara karşı tavır belirleyeceksiniz. Nefsin önünüzü kesmesine meydan vermeyeceksiniz. Ve Allah'ın inayet ve keremiyle yollarda takılıp kalmayacaksınız. Takılıp kalmayacaksınız ki siz bu türlü şeylerin, küçük şeylerin esiri zebunu olamazsınız. Sizi büyük işler, büyük davalar bekliyor. Dünya kurtuluş bekliyor ve bunu Allah'ın inayetiyle siz tahakkuk ettireceksiniz. Bir zaman söğüde konan bir tırtıl gibi zamanla kelebekleşip, zamanla güvercin haline gelip, zamanla üveyikleşip, sonra bütün dünyayı daireyi tasarruf ve hakimiyet altına alan soylu asil milletiniz gibi.